Angelo?
Angelo! Angelo!
Kitaplar hala neden var? Dizüstü bilgisayarla...
Ne?
Oh.
<laughs> Ödüm patladı. Çok komikti.
Dostum, bu hiç de komik değil.
<laughs> Evet öyle. Manetti kaçar.
Manetti son zamanlarda kontrolden çıktı.
Lola doğru söylüyor. Manetti'nin en sevdiği şey insanları korkutmak oldu.
<laughs> Sifonu çekmeyi unuttun. <laughs> Korkak kedi.
on ikiye ilk ulaşan kazanır. Ay!
Ay! Yeter bu kadar. Manetti'ye kendi ilacından tattırma vakti geldi. Aa! Korkusuz.
Bunun işe yarayacağından emin misin? Manetti hiçbir şeyden korkmaz çünkü.
Orasını göreceğiz. Lola, sen yapmak ister misin?
Ama altmış dört bin olası şifre kombinasyonu var ve hiçbir şekilde...
Manetti dolabını kilitlemez çünkü sürekli şifresini unutuyor.
Çabuk kutuyu dolaba koy, geliyor.
Bunu buraya koyduğumu hatırlamıyorum.
Babam orada merdivenlerde oturuyordu. Annemin elinde fotoğraf makinesi vardı. Son zamanlarda fotoğrafımı çekmeye merak sarmıştı.
Hey tavuk kafalı, dolabımı açsana.
Benim için utanç vericiydi. <laughs>
Daha büyük düşünmeliyiz. Çok daha büyük.
Lola haklı ve ne yapacağımızı biliyorum. Kabadayıların en çok korktukları şey alaydır. Yani onu bütün okulun önünde korkutmamız gerekiyor.
Gördüğünüz gibi örümcekler böcek değildir. Sekiz bacakları vardır. Böceklerin ise sadece altı bacağı olur. Bu yüzden örümcekleri
Okuldaki hayaleti duydunuz mu?
Okuldaki hayalet mi?
böcekler sınıfına sokamıyoruz.
Sakin ol Şör. Hayalet falan yok.
Çünkü sekiz bacakları var.
Yani henüz.
<clears throat> Öğrenciler, arkadakiler sessiz olun. Aa, Manetti nerede?
Tuvalette efendim.
Hmm. Ders boyunca oradaydı. Butterfingers, git getir onu.
Gitmesem olmaz mı? Muhtemelen beni korkutmak için bekliyordur efendim.
Önce hayaleti Manetti'nin kafasına sokmalıyız. Doğrudan ona söylersek inanmaz.
Butterfingers! Okulumuzun tarihiyle ilgili bir ödev yapıyorum. Prens Leonardo di Calzo'nun saray kalıntıları üzerine inşa edildiğini biliyor muydun sen?
Anlamadım. Kimin sarayı?
Prens Calzone. Ayrıca Prens Calzone'un kızgın hayaleti pizzasına zeytin bulmak için okulumuzun koridorlarında dolaşıyormuş.
Hmm.
Kızgın hayaleti mi?
Ve Prens Calzone'un hayaleti değerli zeytinlerini alamayınca çok çok sinirleniyormuş.
<laughs> Oh, yapma Angelo. Hiç böyle saçma bir hikaye duymamıştım doğrusu.
Hey, ben sadece okuduğumu söylüyorum.
Nerede okudun?
İnternette.
Bir bakalım.
İnsanlar internette okudukları her şeye inanır. Ama inanmamak gerekir.
Ve Prens Leonardo di Calzone'un hayaletinin resmi web sitesi artık çalışıyor.
Oh, hey şuna bakın. Harika, hayaletli bir okulumuz var.
Sıra bir sonraki aşamada. Hayaletin dönüşü. Bunlara ihtiyacımız olacak.
Beyaz çarşaf, ip, teneke kutular, ses değiştirici. Peki o ne için?
Duman.
Bu çok eğlenceli olacak. Bu akşam hazırlıklar için buluşalım.
Okuduğuma göre yeşil zeytin seviyormuş.
Olamaz. Ben sadece siyah zeytin getirdim.
Vay canına, söylenti çok hızlı yayılmış.
Manetti geliyor. Hadi işe koyulalım.
Zeytin mi? Zeytine bayılırım.
Ama hayalet ne olacak?
Hmm. Çok istiyorsa gelip almak zorunda.
Benim zeytinlerimi yemeye kim cüret etti?
Manetti korkmuşa benzemiyor.
Dedim ki, ooo, benim zeytinlerimi yemeye kim cüret etti?
Ee, o yaptı. Zeytinleri o yedi.
Oh, cüret eden bana yaklaşsın.
Ah, senden korkmuyorum.
Hı?
Ha, sahte olduğunu biliyordum. Beni korkutamazsınız.
Ya gerçekten mi?
Çünkü ben hiçbir şeyden korkmam. Ama siz korkmalısınız.
Aa! Şimdi tam istediğim yerde. Bak.
Ö- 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 örümcek. Hayır, hayır dur, çek onu, çek onu. Sevmiyorum, sevmiyorum. Nerede o, nerede o? İçime girdiğini hissedebiliyorum. Alın onu üstümden, alın. Hayır, hayır. <laughs>
Örümceklerden korktuğunu nasıl bildin?
Manetti dün Bay Food'un biyoloji dersinden kaçtı. Ama normalde kaçırmaz. Çünkü onun uyku saatidir.
Manetti nerede?
Tuvalette efendim.
Hmm.
Ders boyunca oradaydı. Butterfingers, git getir onu.
Manetti haklıymış. Bu şey gerçekten çok korkunç görünüyor.
Evet ama Manetti'yi çok iyi kaçırıyorlar.
Manetti dönebilir diye onu cebimde taşısam mı?
Mükemmel biten, mükemmel bir plan.